Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün sizlerle birlikte İstanbul alışverişi tarzında bir video yapacağım. Bir tanesini bana Deniz verdi. İki tanesini de ben yaptım. Bu sefer Deniz kamerada.
Merhaba.
Hemen başlayalım arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim. <laughs> Arkadaşlar ilk önce kendi yaptığımdan başlamak istiyorum. Bu arada bu pembe kılıfı ben almadım. Kesinlikle <laughs> vardı. Arkadaşlar böyle kağıttan kılıflar yaptık. Hemen gösteriyorum nasıl durduğunu. Yiyecekli kawaii. Bu arada arkadaşlar hepsi kawaii. Arkadaşlar telefonumda göstermiyorum çünkü telefondan çekiyoruz ama şu gerçekten mükemmel duruyor. <laughs> Bu da tatlış.
Akşam yapacağız gene.
Aynen. Maalesef arkadaşlar lütfen videosunu istemeyin. Daha çekemeyiz zaten yarısı bile. <laughs> Bu da Deniz'inki. <laughs> Pardon. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir misketlerimiz var. En sonunda arkadaşlar biraz uzun olduğu için en sonunda hikayesini söyleyeceğim arkadaşlar. Bunların bir tanesi her neyse. Bunu bu arada Deniz'e verdim. En son arkadaşlar bununla ilgili ayrıntı yapacağım. Keşke en sonuna bıraksaydım. Ama olsun. Bu turuncu bir misketimiz. Makine bozuktu ve iyi ki de bozuktu. <laughs> Neyse en son hikayesini anlatacağım için muhtemelen güleceksiniz. Arkadaşlar bu benim favorim, en son göstereceğim. Ama videonun en sonunda değil. Böyle renkli bir şey. Bu böyle klasik. Bu da favorimiz. Deniz'le bizim bu favorimiz arkadaşlar. Değil mi? Böyle. Sonracığıma böyle Cheetos'lardan çıkan <laughs> normal soğukta renk değiştiren buz devrinin çıkartması. Bize ne çıkmış? Mamut çıkmış. Sonra en son Deniz'in verdiğini göstereceğim. Bu da böyle bir selfie çubuğu. Bunu videolarımda kullanacağım. En son. Bu şekil. Bunların tanesi 10 liraydı arkadaşlar. Uzunluğunu göstereyim. Bayağı uzun. Kamera sığmıyor. Arkadaşlar kamera <laughs> Oh my god. Benim neredeyse şurama geliyor. O derece uzun. Arkadaşlar bu arada selfie çubuğu hakkında bilgiler videosu isterseniz bu videoyu beğenin. Tekçe beğenin yani, yoruma yazmanıza gerek yok ama isteyen yorum atabilir. Pembiş. Tabii ki de pembiş aldım. Biraz da kırmızı aldım. Arkadaşlar bu da Deniz'inki. Arkadaşlar böyle ilk bunu başlayayım, sonra en son ikisini gösteririm. Arkadaşlar bu sizce ne? El feneri mi? Hayır. Bu ne? Süs mü? Hayır.
Kalem. Arkadaşlar yani bunu ben kalem olduğuna çok şaşırdım. Aa, fiyatlarını söylemedim. Çok en söylediğim ikisini de tamam. Arkadaşlar hemen dışını bir göstereyim. Sonra nasıl yazdığına bakarız. Rengi. Bir dakika. Bir şey yazacağım da. Aman boşver, abone ol yazacaktım. Abon <laughs> yazdım şimdilik. Görün artık. Saklayalım artık. Arkadaşlar ben bunu ilk gördüm, el feneri zannetmiştim. <laughs> Böyle bir kalem. Bu benim çok hoşuma gitti. Sonra bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu bir takı kutusu. Arkadaşlar bu böyle çok tatlı bir takı kutusu ya. Şunun tatlılığına bakın. Hemen içini açayım sizlere. Buna küpelerinizi atıyorum vesaire, ne bileyim öyle şeyler koyabilirsiniz. Bunların tanelerinin toplamını unuttum ama ikisinin toplamı 7 liraydı arkadaşlar. İstanbul Kapalı Çarşı'dan aldık ama hepsini almadık. Nerede de aldığımızı en son söyleyeyim ve bunu da Deniz verdi. Çok sağ ol Deniz. Arkadaşlar ben ona misket verdim. Hatıra olarak birbirimizden bir şey aldık. Tabii Deniz'inki daha güzel. <laughs> Arkadaşlar bu böyle Monster High. Gördünüz mü? Böyle. Hemen fiyatlarını söylüyorum arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Sonra da şu misketin hikayesini anlatayım. Video kaç dakika oldu?
4 dakika 43 saniye.
Tamam. Bunun arkadaşlar tanesi 10 liraydı. Bunu biz nereden aldık?
<laughs>
Bilmiyoruz. Bunu nereden aldığımızı. Ama tabii ki de aynen.
Her yerde satılıyor. Yolda falan.
Telefoncularda bulabilirsiniz. Çok basit bulması. İstediğiniz renkten alabilirsiniz. Bakkallardan, marketlerde, çarşılarda çıkan cipslerden. Mamut tanesi 50 kuruş ya da 1 lira. Tabii ki de tekli değil. Bunların ikisinin toplamı 7 liraydı. Sonra bunun tanesi 5 liraydı gibi.
Tanesi o zaman
Evet, bunun tanesi 5 liraydı.
5 lira değil.
Bu 3 liraydı sanırım.
Aa, ben hatırlıyorum. İkisi de 3,5'tu. 3,5 3,5 7 ediyor.
Tamam. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Bunları İstanbul Kapalı Çarşı'dan aldık bu arada. Bunu Deniz verdi. Fiyatını hiç bilmiyorum. Nereye aldığını da bilmiyorum. Sen söyle istersen.
Ben de hatırlamıyorum. Bayağı oldu.
Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın. O da baskın oldu biraz. Arkadaşlar şimdi hemen anlatıyorum. Bunların tanesi 50 kuruş sanırım. Arkadaşlar şimdi biz Migros'a gittik. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar şimdi biz Migros'a gittik. İşte bayağı gezdik falan. Dışarıda böyle zıp zıp toplar falan bir sürü şey gördük. <gasps> Paramız yetmedi. Buraya bir üzüntülü Samanyolu müziği lütfen.
Koymaya da bilirim. Çok saçma olacak ama keserim belki. Bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar. İşte paramız yetmedi. Sonra biz de elimize birkaç kuruşlar vardı. Gittik, orada bir pizzacı mı ne vardı?
Pizzacı değil.
Ha evet, dur vardı. Unuttum Deniz.
Bir dakika. <laughs> Kapattım yanlışlıkla, tekrar söyle.
Arkadaşlar unuttum. Deniz de unutmuş. O yüzden işte her neyse sonra 50 kuruş oldu. Deniz dedi ki bir tane gelecek. Bence paranı boşuna harcama dedi. Bir attık. Bir sürü arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Arkadaşlar ilk başta böyle 3 tane geldi. Şunların 3 geldi galiba. Bilmiyorum, o kadarını da aklımda tutamam.
İstersen ver ben göstereyim.
Alabilir miyim? İlk başta bunların 3'ü geldi. Tamam. Sonrasında Deniz bir yandan koşuyor arkadaşlar. Misketler böyle zıplıyor yerlerde. Deniz bir yandan, ben bir yandan. Sonra tekrar çevirdim. Belki şansıma yine gelir. Makine bozukmuş zaten dedim. Ve yine bu 3 tanesi geldi. Teşekkür ederim.
Ne bu ikinci düşürüşün?
<laughs> Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Kapatın mı?
Hayır, bu da kamera arkasında.